Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bir önceki dersimizde aklın niteliğinden bahsetmiştik. Aklın nimetlerinden bahsetmiştik. Bu gibi konuları ele almıştık. Dedik ki dersimiz doğruluk ve dürüstlük üzerine olacağını söylemiştik. Gencin soruları devam ediyor. Genç hocasına bu sefer doğruluk ve dürüstlük konularını soruyor. Yani sıddıkiyet makamını soruyor bir nevi. Allah sizi rahmetiyle kuşatsın. Dürüstlük nedir? Bana anlatın dedim. Dürüstlük kalpte tek bir hal üzerine bulunurken dil ile söylenen sözdür. Ne kalp ne de söz birbirine aykırı düşmezler. Şu şekildedir ki bizler dürüstlük ve doğruluk konularını ele alırken birçok konuda ele alınabilir aslında doğruluk ve dürüstlük konuları. Neden? Çünkü çok kapsamlı bir konu. Doğruluk ve dürüstlük her alanı kapsayan bir konu olduğu için kişi askerse askerlikle ilgili doğruluk, işçi ise işçilikle ilgili bir konu, talebe ise bu konuda doğruluk ve dürüstlük. Bulunduğu konumda, mevkide artık neyse durumu doğruluk ve dürüstlük çok önemlidir. Yani bu karı koca ilişkisinde de böyledir yani. Doğruluk ve dürüstlük yani. Bunlar çok önemli olan şeylerdir. Hoca dedi ki kalp, dil ve davranışın birbirine uyumlu olmasıdır. İki, ne kalpte gizli bir ikiyüzlülük, ne de dilde bir yalan, ne de amelde bir çelişki vardır. Bunlar gerçekten on ikiden vurulmuş olan tespitlerdir. Çünkü kişi bazen sözü ketmedebiliyor kalpteki ikiyüzlülüğünden dolayı ve bazen pembe yalanlar diyerek de sözü kıvırtabiliyor. Bunlar olan şeyler maalesef ki hayatımızda. Ve dürüstlüğün bize üç boyutunu anlatıyor hocamız. Niyette dürüstlülüğü, dilde dürüstlülüğü, bir de davranışta dürüstlülüğü. Niyet dürüstlüğü şu şekildedir ki niyet sadece Allah için olur. Ceza korkusu veya ödül ümidiyle değil, ihlasla yapılır. Yani dürüstlülüğün en güzel mertebesi kesinlikle budur. Kişi neden dürüst olmalıdır? Allah'ın rızasını kazanabilmek için dürüst olmalıdır. Yani kişi bu amel üzerine yaşarsa nurun ala nur olur inşallah. Dilde dürüstlük ise Hakikate dayalı söz söylemektir. Delili varken susmak veya tereddüt etmek dürüstlüğü zayıflatır. Yani levmete laim, kınayıcının kınayıcısından daima korkmak. Adamın ağzı var, konuşabilecek yetenekte ve bu kabiliyette. Hakkı söyleye, söyleyebilecek potansiyelde bir adam. Ama buna rağmen dilini bu konuda dürüstlükten geri tutarsa bu onun için en zayıf olan şeydir. Ama halbuki kişi doğruysa, dürüstse, sözünün eri ise diliyle bu konuda cihat etmesi gerekir. Bir adamın yanlışı varsa gıybeti değil de yüzüne söylemeyi seçmelidir. Tespitleri var, tespitleri varsa, teşhisleri varsa, tahlilleri varsa bunları topluma sunmalı. Söz sahibi adamlara bunları söylemeli. Bakın siz bu konuda yanlışlarınız var, bunları düzeltmelisiniz gibi söylemlerini asla geri planda tutmamalı. İnsanlar bana ne der diye ya da bunu söylersem işimden olurum korkusuyla bunları asla yapmamak lazım. Çünkü bize gereken şey halis, muhlis bir dürüstlüktür. Bu da dil boyutu, dil boyutu ile dilin dürüstlülüğüdür. Davranış dürüstlülüğü ise kararlılıkla engellere rağmen başladığı işi hakkıyla tamamlamaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktadır. Allah'ın en çok sevdiği ameller kişinin işini temiz bir şekilde yapmasıdır. Kişi işini temiz bir şekilde yaparsa Allah'ın sevdiği olan kullarından olur. Ve üçüncüsü, yani üçüncü başlığımız ise dürüstlülüğün temeli nedir? Dürüstlülüğün temeli kesinlikle bilgi ve idrak üzerinedir. Bilgi ve idrakla neyi kastediyoruz? Allah'ın gördüğünü, işittiğini ve cezalandırmaya gücünün yettiğini bilmek. Yani murakabe. Tabi biz murakabe dersimizi Allah'ın izniyle derslerimizin kitabın sonlarına göre doğru işleyeceğiz. İnşallah bu konuyu orada işleyeceğiz. Ama burada kişi bilmelidir ki dürüstlüğün temelinde Allah'ın korkusunu ve Allah'ın daima kendisini gözettiğini bilmesidir. Bu bilgi dürüstlüğü zorunlu kılar. Üç, dürüstlük olmadan hiçbir amel sağlam olmaz. Dürüstlüğün temelinde yatan bunlardır. Dördüncü başlığımız ise dürüstlülüğün önündeki engeller. Dürüst olmayı ne engeller? Onun değerini bilmemek. Değil mi? Onun değerini bilmemek ne demek? Düşünsenize toplumumuzda hakkı yenilen, hakkı çiğnetilen ve bu hakkı savunan binlerce adamın olduğunu düşünsenize ve bu hakkı söke aldığını bir de düşünsenize, kimsenin hakkına girmez. Ve her insan sözü er olan, sözü dürüst olan adamların yolunda gider yani. Bugün görüyorsunuz yani binlerce hocamız, hocalarımız var. İşte sahada çalışma yapan onca hoca var.
Ama hakikati ne kadar da az söylüyorlar. Hakikati ne kadar da az söylüyorlar. Rabbim de bizlere yani bu nasihatleri veriyoruz. Rabbim bizlere de bunları nasip etsin. Öncelikle bunları kendi nefsime söylüyorum. Ama biz toplum içerisinde gerçek manasıyla bunun dürüst bir tavrını ortaya koyarsak İslam gönüllere fevç gireceğine kanaat ediyoruz. Çünkü bugün toplumun en büyük yaşadığı, yaşadığı sorunlardan bir tanesi doğru dürüst olamamaktır. Yani adam sözü söylerken acaba filanlar ne diyecek diyor. Acaba filan siyasi parti görüş ne diyecek diyor. Acaba filan zengin, acaba filan gazete bu konuda neler yazacak benim hakkımda? Maalesef ki bu gibi korkulara girip hakikatleri söyleyemiyorlar. Doğru dürüst bir davranış sergileyemiyorlar. O yüzden bunun değerini bilmedikleri için dürüstlüğün önüne engel geliyor. Dedi ki onun değerini bilmemek bu engellerdendir. İki, faydalarını idrak edememek. Yani dürüst olmanın faydalarını idrak edememek. Kişi bunu idrak ettiği zaman hakkının söke alındığını bilir. Toplum içerisinde bir huzurun olacağını da bilir. Üç, şüpheyle zayıf inançla yaşamak. Dürüstlüğün önündeki engellerden bir tanesi. Kişi kendi yaşamını sürdürürken acaba benim inandığım din filan adamın anlattığına göre midir? Yoksa filan adamın anlattığına göre midir? Acaba benim bu konudaki tavrım ve duruşum bu konuda nasıl olmalı veya bu adama göre nasıl olmalı? Yani biz konuşmalarımızı daha çok kitleleri filan cemaatten adam toplamaya mı ya da falan kurumdan kendimize adam çekmek mi, yoksa inandığın davayı anlatmak mıdır? İşte biz bu ikilemde kaldığımızdan dolayı toplum içerisindeki kanaat önderleri bunlarda kaldığı için doğru dürüst olmayı maalesef ki beceremiyorlar. Ve bu onlar için ciddi bir engeldir. Dört, İnsanların övgüsüne veya yergisine fazla kulak vermek. Adam bir işte bir çalışma yapıyor. Allah'ın rızasını kazanacağı bir çalışma yapıyor. Ve bunun için adımlar atıyor. Her gelen, önüne gelen o adam hakkında yorum yapıyor. Hele bak bu adam bu konuda video çekmiş. Hele bak bu adam bu konuda şunları söylemiş. Bu gibi söylemlerde bulunarak o kişilere kulak veriyor. O kişileri umursuyor. E bu kişileri umursadığı zaman kişi davasına hizmet edemez ki. Yani kendi hakkını savunduğu zaman bir adam işçi olarak hakkını savunduğu zaman ya da talebe olarak hakkını savunduğu zaman acaba hocam bana ne der, acaba patron bana ne der Diye doğruluğu ve dürüstlüğü hep bu adamların dedikodularından ve söylemlerinden dolayı geriye bırakıyor. Eğer adam haklıysa övüyorlar, şişiriyorlar, sen haklısın diyorlar ama iş ciddi boyuta geldiği zaman da yergisine mahkum kalıyor. beş. Dürüstlüğün kalpte yerleşmesi. Beşinci başlığımız. Dürüstlüğün kalpte yerleşmesi ise şunlardır. Bu kesinlikle Allah'ın verdiği bir nurdur. Tıpkı Ömer radıyallahu anh'ın yapısında bulunduğu gibi. O küfür üzerine iken de hak sözü söyleyebilen bir adamdı. Ama ta ki İslam'ın o izzetli günlerine gark olduğu zaman tüm o hakkı ve hakikati İslam uğrunda kullandı. Ama cahiliyede bile küfründe önderdi ama hak yolundaydı ve doğru dürüst bir adamdı. Yalan, yalanla yine işi olmazdı. İslam'dayken de yine olmazdı. Ve bu tamamen Allah'ın kullarına bahşettiği bir özelliktir. Bir nurdur. İki, kalpte yerleştiğinde bütün bedene yayılır. Değil mi? Çünkü kalbin durumunu da anlatmıştık. Kalpteki, yani kalp beden için çok ciddi bir uzuvdur. O yüzden bunun kim salim tutarsa bedenin hepsi salim olur. Üçüncüsü, bazen gözyaşına, bazen derin bir hüzne, bazen de vec haline sebep olur. Dürüstlüğün kalpte yerleşmesine. Ama amaç bu hallere kapılmak değil, ihlasa ve Allah'ın rızasına ulaşmaktır. Altıncısı, dürüst insan nasıl olur? Dürüst insan şu şekilde olur. Halkın yanında övülmekten de kınanmaktan da etkilenmez. Bu çok ciddi bir tespittir. Neden? Çünkü kişi kendi yolunda giderken bir yaşam mücadelesi verdiği zaman davasında, fikrinde, zikrinde bir hareket içerisinde olduğu zaman bunu anlatır. İnsanlar bunlara ya ittiba eder ya da etmez. Ya da itibar eder ya da etmez. Ama o sözün hakiki olduğunu söylüyorsa ve buna da iman ediyorsa yolunda gitmelidir. Ve bu yola inanmalıdır. Derken dürüstlüğün gerçekten hakkını verebilmesidir. Neden? Çünkü halkın yanında başka olmak ve onların kına, kınamalarında başka bir kılıfa girmek kişinin davasına hiçbir fayda getirmez. Ve adam da toplamaz. Ve Allah'ın rızasına da ulaşamaz. İkincisi, insanların gözüne değil Allah'ın rızasına bakar. Sözü hak ölçüsünde tartar, kalbi kötülüklerden arınmıştır. Dürüst insan bu şekilde olur. Yedincisi, dürüstlüğü kuvvetlendiren unsur nelerdir? Onlar da üç şekildedir ki Allah'ın tekliğini yani tevhid kalpte merkeze almak. İki, kullukta ihlasa yönelmek. Üç, nefsi gururdan kırmak, sadece Allah için yaşamaktır. Değil mi?
Yani Esma annemizin çocuğundan Abdullah bin Zübeyir annesinin yanına geliyor. İşte Haccac onu öldürecek. O ne diyor hani annesi ona? Diyor ki sen bunları eğer Allah için yaptıysan gir savaş ve kazan diyor yani. Ve bu yolda direkt git. Gözünü kapamadan mücadeleni ver diyor yani. Yok, eğer bunu şan, şeref başka bir şey için yaptıysan benden de uzak duruyor. Benden de uzak dur diyor yani. Çünkü yapacağı o ikinci amel eğer öyle bir şey olsaydı Allah muhafaza şirke düşmüş olurdu. Ama Abdullah bin Zübeyir'in öyle bir davası olmadığı için, dürüst olduğu için sonuna kadar mücadele etti ve şehit düştü. Allah ondan kabul etsin. O yüzden dürüstlüğü kendi içinde benimsediği bu bahsettiğimiz hak sözü söyleme, zalime karşı zalim olduğunu söyleme, onlara isyan etmesi onun asi olduğunu göstermez. Onun aşağılık biri olduğunu da göstermez. Onun yanlış yolda olduğunu da göstermez. Bilakis o hak yolunun tek bir fedaisi, fedaisi ise Allah ona yardım edecektir. Ve bu konuda da kişi tevhidi bildiği zaman dürüstlüğün kuvvetleneceğine de farkına var- varmalıdır. İkincisi nedir? Kullukta ihlasa yönelmek. Bu da Allah'ın izniyle bir sonraki dersimizde ihlas konusunu anlatacağız. Üçüncüsü nefsi gururdan kırmak, sadece Allah için yaşamaktır. Dürüstlüğü kuvvetlendiren unsurlar bunlardır. Sonuç ise dürüstlük bütün amellerin temelidir. Onun gücü kadar amel sahih olur. Dürüst insan Allah'ın dostluğunu, yardımını ve sevgisini kazanır. Bunlar çok önemli olan notlarımızdır. Yani hocamızın derslerinden çıkarttığımız notlar e, her biri bunlardır. Ama sizinle bir hadis-i şerifi de muhakkak paylaşmak isterim ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktadır. La imane limen la amanete lehu ve la dine leh. La imane limen la amanete lehu ve la dine leh. Güvenilir olmayanın imanı, sözüne sadık olmayanın da dini yoktur. Kişinin sözünde sadık olması, hayatında dürüst olması, bu onun için ciddi bir etkendir. Bu tamamen bir başlı başına bir kolondur yani. Buna sahip çıkmalıdır. Bunu inşa etmelidir. Bunu da bu şekilde anlamalıyız. Notlarımızdan bir tanesi de şudur ki, yani insan neden doğruluktan ve dürüstlükten uzaklaşır? Bu önemli bir soru yani. İnsan neden bu, insan neden dürüst olmaz? İnsan neden dürüst davranmaz, dürüst yaşamaz? Bunların birçok sebebi var yani.
Ama biz Allah'ın izniyle dört tane başlıkta bunları inşallah ele alacağız. Birincisi menfaat tutkusu. Kişinin eğer o işte, o payda bir menfaati varsa, bir sevgisi varsa, bir muhabbeti varsa hak sözü söyleyemiyor. Adam yanlış yapsa da dürüst olamıyor. Neden? Derslerimizin en başında hatırlarsanız hocamız çok güzel bir tavsiyede bulunmuştur. Her gelen geçen söze eyvallah demek. Ve bunun tövbeyi bozduğunu söylüyor yani. Her gelen geçen söze eyvallah demek. Senin dediğin olur abi. Bu şekilde davranmak maalesef ki insanı doğru olmaktan çıkarır. Bir defa biz bu eyvallah cümlesini kendi hayatımıza çıkarmamız lazım yani. Neden? Her şey eyvallah değildir yani. Tüm işler eyvallahla yürümez. Adam yanlış bir iş yapıyor. Bunu da böyle düzeltiriz. Bunu da böyle tolere ederiz. Bunlardan sakınıp tamamen ortaya vakar, vakur bir şekilde bir hayat sunmalıyız. Ve bu konuda menfaati öne getirmemeliyiz yani. Yani bu menfaati öne getirenler maalesef ki çıkarlarının kaybetmelerinden bunu artık hangi sebebe bağlar? Yani kimisi için malı mülküdür, kimisi için çoluk çocuğudur, kimisi için zevki, rahatı, konforudur yani. Sırf bunlar bozulmasın diye adam menfaat tutkunundan dolayı hak sözü söyleyemiyor ve hakkı ketmediyor. Önünü tıkıyor yani. İkincisi korkudur. Evet, insan tabiat gereği korkan bir varlıktır. Ama insanların insanlardan korkmak yani ne kadar acı verici bir şey. Halbuki bilmez mi ki o o iki kişi de tuvalete gidiyor. O kişi tuvalete gittiği zaman iki büklüm tuvalette oturuyor. Kişi bunu bilmez mi ya? Sen de iki büklüm tuvalette oturuyorsun, o da iki büklüm tuvalette oturuyor. Ve o kadar da acizdir yani. O yüzden kıymetli kardeşlerim, bunlara da dikkat etmemiz lazım. Üçüncüsü, zayıf imandan dolayı insan doğru dürüst olmaz. Zayıf imanlı olduğu zaman maalesef ki olmaz. Dördüncüsü, toplumsal baskı onların üzerine yürüyor. Şimdi zamanı değil, şimdi söyleme, ileride düzelir. Bu gibi söylemlerde bulunup, bu bahsettiğimiz konular çok kapsayıcı konular kıymetli kardeşim yani. Kişi kendi eşiyle tartışıyor. İşte adam derdini başka bir adama derdini anlatıyor. Ya biz nasıl yapacağız ya, böyle işler güçler yürümüyor filan diye derdini açıklıyor. Ama toplumdan gördüğü o baskı nedeniyle ya boşa gitsin ya da başka sözler söyleyerek manipüle ediliyor yani. Ve iş hayatında başka şekiller söyleniyor. Zamanla düzelir, zamanla böyle olur, zamanla şöyle olur. Veya adam siyasette oy veriyor, destek veriyor. Adam zamanla bize şeriat gelecek, bize hilafet gelecek söylemlerde bulunup duruyor Toplumsal baskı, hakkı söyleyecek sözleri, hakkı söyleyecek adamların maalesef ki önünü tıkıyorlar. İkinci başlığımız ise tamamen doğruluk ve dürüstlük bir karakter meselesidir. Başlı başına insanda oturan bir karakter meselesidir. Karakter de hemen bakkaldan alınmıyor, yani manavdan da alınmıyor. Tamamen Allah'ın kendisine verdiği bir nimettir. Üçüncü başlığımız ise doğruluk olmadan güven olmaz. Yani sözüne itibar edilmeyen, davranışına güvenilmeyen, dosta dostluk, topluma fayda sunmayan biridir. İnsan o yüzden dürüstlükten uzak durur. Dördüncü başlığımız ise insan neden doğru olmaz diye, karakterinin sağlamlaşması için şunları yapmalıdır. Yani insan neden doğru olmaz? Bu sebepleri saydık ve buna binaen de kişi karakterini sağlamlaştırmalıdır. Ve bu da üç şekildedir ki kalp Allah'a karşı dürüst olmalı ilk başta. İnsanlara dürüst olduğun gibi Allah'a da dürüst olacaksın ve kendine de dürüst olacaksın. İki, dil hakikati gizlememeli. Ya içinde dert olur ya da içinde kin olur. Başka da bir şey olmaz. Bu seninle beraber gıybeti getirir. Başka da bir yere varmaz. Üçüncüsü, amel ve niyet tutarlı olmalıdır. Bunlar hepsi doğruluk ve dürüstlüğün dengesini oluşturur kıymetli kardeşlerim. O zaman insanın doğruluğu şartlara göre değişmez, bir duruşa, bir kişiliğe dönüşür. Evet, bugün sizinle doğruluk ve dürüstlük üzerine konuştuk. Hepimizin bundan alacağı birçok payı vardır. Hakkı söz söylemek, kınayıcının kınayıcısından korkmamak, dürüst yaşayabilmek için hakikati söylemek, bu gibi konular bizim için çok ama çok önemli olan şeylerdir. Bizim bunlara önem vermemiz lazım ve bunlardan kendimize ders çıkarmamız lazım. Rabbim bize doğru dürüst bir hayat yaşamayı nasip etsin. Bu konuda dürüst kullarından eylesin, muhlis kullarından eylesin. İnşallah bir sonraki dersimizde katışıksız ihlas sahibi olmak, yani hür kul olmak. İnşallah dersimiz bu olacaktır. Şimdiden Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.